Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Videolarımızı izleyen arkadaşların yüzde sekseni neredeyse kanalımıza abone değil. iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni halka arzımızı inceleyeceğiz. Tureks Turunç Madencilik İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi halka arz oluyor arkadaşlar. Kısa kod e, M A R B L olacak, yani M A R B L koduyla işlem görecek. iki üç Kasım tarihleri arasında işlem talep oluşturma işlemleri başlayacak. Ee, normal hisse satın alım ekranından satın alacaksınız. Halka arz kısmından değil, hisse alım alış satış kısmından e, talep oluşturmayı gerçekleştirebilirsiniz. Bir lot bir on lira doksan yedi kuruştan başlıyor arkadaşlar. Ee, eşit dağıtım olacak. Tamamı eşit dağıtım gerçekleşecek ve elli sekiz milyon dokuz yüz yetmiş altı bin dört yüz dört lot e, dağıtım gerçekleşiyor. Halka arz şekline bakacak olursak sermaye artırımı olarak kırk sekiz milyon altı yüz bin lot e, gösterilmiş. Ortak satışı olarak dört tane ortağın satışını görüyoruz. İlk olarak dört milyon doksan beş bin dokuz yüz kırk dokuz lot Mehmet Münir Turunç tarafından gerçekleşmiş. Bir diğer ortak satışı dört milyon doksan beş bin dokuz yüz kırk dokuz lotla Osman Cavit Turunç, bir milyon üç yüz altmış beş bin üç yüz on altı lot Seher Artemis Akyatan tarafından ve sekiz yüz on dokuz bin yüz doksan lotta Zühtü Akyatan tarafından satış gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Ee, onun dışında halka arz satış yöntemi sabit fiyatta borsada satış denmiş. Fonun kullanım yerleri. Sonuçta bir hisseye yatırım yapıyoruz. Bu para nerede kullanılacak? Ee, yüzde otuz beş ila yüzde kırk kısmı finansman maliyetinin azaltılması, yüzde otuz yüzde otuz beşlik bir kısmı fabrikada kapasite arttırıcı makine yatırımı ve teknolojik yatırımlar, yüzde otuz ile yüzde otuz beş işletme sermayesi olmak üzere dağıtılacağı söyleniyor arkadaşlar. Dağıtılacak pay miktarı iki nokta bir milyon katılım olması durumunda yirmi sekiz lot üç yüz yedi lira, iki buçuk milyon katılım olursa yirmi dört lot iki yüz altmış üç lira, iki nokta dokuz milyon lot yani iki nokta dokuz milyon katılım yirmi bir lot iki yüz otuz lira. Ee, şöyle devam edelim. dört nokta bir milyon on beş lot yüz altmış dört lira, dört buçuk milyon on üç lot yüz kırk iki lira, dört nokta dokuz milyon katılım olursa da yani tab gıda seviyelerinde bir katılım olursa da yüz otuz bir liralık bir dağıtım gerçekleşecek gibi gözüküyor. Tabii ben buna tab gıdadan biraz daha katılımın az olacağını düşünüyorum. Bunun sebebi gerek tamamı eşit dağıtımlara katılımın az olması, gerekse tab gıdadan sonra insanların biraz daha e, belki durgunlaşabileceği yönünde. Bir de çok fazla da görmedik. Tab gıdada çok fazla reklam yapıldı. Her yerde reklamlarını gördük. İşte alışveriş merkezlerine bile gitsek e, tab gıdanın bir yerde halka arzı ile ilgili reklamlarını görüyorduk. Tureks Turunç Madencilik'te öyle bir şeye çok rastlamadım açıkçası. Kendi açımdan konuşayım. E, belki vardır, ben görmemiş olabilirim ama e, tabii ki tab gıda kadar olduğunu söyleyemeyiz.
Bu nedenle biraz daha katılımın az olabileceği yönünde düşüncelerim var. Benim düşüncem, benim tahminlerim üç yüz yedi lira seviyelerinden giriş yapmak mantıklı olabilir. Ortalama olarak bu seviyelerde giriş yapmak yeterli olacaktır muhtemelen. Çünkü iki milyondan daha az da katılım olacağını sanmıyorum. Onun dışında dağıtım ne kadar olur peki? Evet, biz üç yüz yedi liradan gireceğiz garanti olsun diye ama e, ortalama olarak da belki üç nokta üç milyon, belki üç nokta yedi milyon seviyelerinde, e, belki hadi biraz daha zorlayalım dört milyon seviyelerinde, dört milyon, dört nokta bir milyon seviyelerinde bir dağıtım gerçekleşebilir. Bu da yüz altmış dört liralık bir e, maliyet bizlere oluşturuyor. Bakalım hep birlikte göreceğiz. E, zaten talep oluşturduktan e, sonra muhtemelen Perşembe Cuma günü oluşturacağız. Cuma akşamı elimize kaç lot düşecek hep birlikte göreceğiz. Benim tahminim dört nokta bir milyon e, seviyelerinde bir katılım olacağı yönünde ve on beş belki on altı lotluk bir dağıtım bekliyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Ben açıkçası e, üç yüz yedi lira seviyelerinde bir e, girişin yeterli olabileceğini düşünüyorum. Bakalım. Şimdi finansal tablosuna bakalım. Yine bir hisseye yatırım yaptığımız için bu hisse ne kadar gelir kazanmış, ne kadar kar, bunlar da önemli. iki bin yirmi bir yılında beş yüz otuz yedi milyonluk bir hasılat görüyoruz. Bunun iki yüz yirmi bir nokta dört milyonu e, brüt kar olarak işlenmiş. iki bin yirmi iki yılında hasılat artmış. Bunun, bununla birlikte brüt kar da artmış. bir nokta bir milyar T L hasılat görüyoruz. dört yüz doksan dört nokta dokuz milyon brüt kar var. Hasılata geçtiğimizde iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayı için altı yüz yetmiş beş nokta iki milyonluk bir hasılat görüyoruz. Brüt kar üç yüz iki nokta altı milyon T L. Eğer böyle devam ederse brüt kar geçen seneyi geçecek gibi gözüküyor ama tabii ki bakalım böyle devam edebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şu an için finansal tablosu da bu şekilde fena gözükmüyor diyebiliriz. Fiyat istikrarına bakacak olursak otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlanacak gibi gözüküyor. Bu da ne anlama geliyor? otuz gün boyunca halka arz edilen fiyatın altına düşmeyecek. Satmama taahhüdüne geçtiğimizde bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar olmak üzere ikiye ayrılmış durumda. Halka açıklık oranının yüzde yirmi bir nokta yirmi altı olduğunu söyleyelim. Halka arz iskontosu yüzde on sekiz seviyelerinde ve halka arz büyüklüğü altı yüz kırk altı nokta dokuz milyon T L arkadaşlar. Ee, yanılmıyorsam Tab Gıda bunun on katı seviyelerinde bir şeydi. E, Tab Gıda ile kıyaslıyorum çünkü katılımında ona göre kıyaslayabilirsiniz. Tab Gıda çok fazla reklam yaptı ve en son halka arzlardan bir tanesi de o olduğu için onunla kıyas yapıyorum. E, halka arz büyüklüğü dediğimiz gibi altı yüz kırk altı nokta dokuz milyon T L, çok büyük değil, e, düşük orta seviyelerde diyebiliriz. Tamamı eşit dağıtım dedik. T bir ve T iki bakiye kullanılabiliyor. Katılım endeksine uygun. Yani eğer bir hisseyi, e, bir halka arzı eğer elinizde çıkardıysanız, sattıysanız ve henüz e, cüzdanınıza düşmediyse o bakiyeyi de kullanabiliyorsunuz. Onu da belirtelim. Katılım endeksine de uygun olduğunu söyleyelim.
E, Tureks Turunç Madencilik halka arzında durumlar böyle arkadaşlar. Bakalım, umarım e, bizlere yüksek gelirler sağlar. Umarım yüksek kazançlar e, getirir. Tab Gıda'dan sonra da gerçekten ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çok heyecanlı, çok stresli günler geçiriyoruz Tab Gıda sebebiyle. E, umarım ilerleyen süreçte Tab Gıda'nın e, yine aynı şekilde ve diğer halka arz ve hisselerinde elimizde bulunan bütün hisselerin kar kar gitmelerini e, umut ediyoruz diyelim. Video bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.